iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı eğitim öğretim yılı başlangıcının ilk günü biz de e, ilçemizde sabah e, Sayın Valimizle e, il ilçe protokolüyle birlikte e, bir okulumuzda başlamıştık. Ardından da e, biz e, Yeşiltepe bölgesindeki Biruni ve Kılıçaslan e, okullarına uğradık. Buradaki öğrencilerimizle muhabbet ettik, öğretmenlerimizle e, yine istişarelerde bulunduk. E, bu yeni sezonun, bu e, yeni eğitim öğretim yılının da sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde ilerlemesi için de gerekli her türlü belediye olarak tedbiri aldık. Öğrencilerimizde de gerçekten bir özlem, böyle bir heyecan olduğunu da hissettik. Yaz boyu dinlendiler, oynadılar, gezdiler, tatil yaptılar ama artık ders çalışma, kitap okuma, kendilerini geliştirme ve memlekete katkı sunma dönemine geldiler. Ben bütün camiamıza, başta ilçemize, ilimize olmak üzere bütün öğrencilerimize, öğretmenlerimize, çocuklarımızın ailelerine, bölgemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kazasız belasız güzel bir yıl geçirmesi temennisiyle tekrardan herkese başarılar diliyorum.